Söyle Özgür.
Merak ettik Timur. Saatler geçti. Bir haber yok mu hala?
Adamlara parayı verdim. Bizden haber bekle dediler, gittiler. Ben de bekliyorum bu dağ başında.
Parayı alıp gittiler. Sen de buna müsaade mi ettin? Yasemin'i görmeden hem de.
Özgür. Zaten sinirim tepemde. Bir de seninle uğraşmayayım. Adem parayı takip ediyor Yasemin'i bulmak için.
Kimseye söylemediğiniz planınız bu muydu? Yani şimdi hem on beş milyon dolar hem Yasemin karın Adem'e mi emanet şimdi? Keşke seni dinlemeyip Bekir'i taksaydık peşinize.
Haddini bil Özgür. Senin endişelendiğin Yasemin'den daha çok para galiba. Ama unutma ki ikisi de benim. Para da Yasemin'de. O yüzden karar bana ait. Sen üzerine vazife olmayan işlere karışma.
Timur, ben aslında en çok senin için endişeleniyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama doğru, senin kararın, senin meselen.
Siz Gökçe'yi yalnız bırakmayın Özgür. Telefon bekliyorum. Zırt pırt arayıp meşgul etmeyin.
Zavallı Timur. Yumuşak karnını bu kadar açık edersen biri illa gelir kaşır tabii.
Bu ne ya? Çekilsene kardeşim yoldan. Geç kaldık ya, işimiz var.
Ya birader niye kızıyorsun? Bilerek mi yaptık? Gel bir el at da şey yapalım, çözelim şunu ya. Su kaynatıyor galiba.
Su mu kaynattı?
Ha.
İyi de kardeşim ben de anlamam ki bu işlerden.
Bir kontağı açar mısın bakalım?
Kontağı.
Anahtar üstünde mi baksana?
Bakayım. Anahtar falan yok ki kardeşim burada ya. Dalga mı geçiyorsun benimle? Oğlum.
Şimdi sana soru soracağım. Sen de anlatacaksın.
Mevzu tamamdır abi. Çocuklar parayı getirdiler.
Güzel. Timur'a mesajı atın. Gelsin sevgili karısının cenazesini alsın.
Kötü haberi ben vereceğim şimdi ha. E, üzülecek şimdi. Mesajla da ayıptır değil mi abi? Vay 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 babam, paralara bak ulan. Oğlum Kunduzi yine. Buna iyi bakın oğlum, U S D'dir bunlar, U S D. Bak gözünüz U S D görsün. Siz de yolunuzu bulacaksınız ha. Ee, o sırat nedir şimdi?
Abi kız şart mı abi? Bırakalım o da gitsin kendi yoluna.
E gidecek işte.
Yalan söyleme abi. Biliyorum kıza ne yapacağınızı.
Madem biliyorsun susacaksın. Susacaksın ki kuzeninle beraber gömülmeyesin, anladın? Oğlum öyle durma, bir şey söylesene. Oğlum ne öyle bakıyorsun? Bir şey söyle, kafa salla, bir şey yap. Hah? Aferin. Ya niye böyle yapıyorsun Ahmet? Şu parayla sana kaç tane yeni kuzen alırız. Kurban olayım, öyle mahzun durma, hiç yakışmıyor sana. O nedir ulan? Takip şeyi koymuşlar. E ben sizin yapacağınız kontrolün... Ne hadi gidiyoruz.
Kızın işini bitirin baba.
Karın bu adreste. Birazdan son nefesini verecek. Bilmek istersin belki.
Haber geldi. Kunduzi bitirin dedi.
Turgut'u beklemeyeceğiz mi? O halledecekti ormanda.
Vallahi gömüleceği yeri o biliyor, ben bilmiyorum.
Ahmet'le Kunduzi neredeler? Ha geldiler mi? Parayı almışlar mı?
Bu hala oyun zannediyor ha. Ablacığım sen neye bulaştığını anlamadın sanırım.
Bu ne demek şimdi?
Yazık diyor, yazık. Sana yazık olacak diyor.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz şu an? Ben Kunduzi ile konuşacağım. Biz böyle anlaşmamıştık.
Geç.
Bırak beni. Bırak.
Şükür gelebildin. Sana mı bırakayım? Niye çıkarmıyorsun oğlum maskeni? Çok mu sevdin? Ayıptır ya. Çıkart da bayan celladının yüzünü görsün.
Ya izin verin Kunduzi ile konuşayım. Ne olur yalvarırım. Ya yapma. Yapma. Ne olur yapma. Yapma.
Yasemin, iyisin değil mi?
Adem.
Benim. Başka adam gördün mü? Var mı? Geç içeri, geç, geç. Başını çıkarma, tamam mı?